Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eski kullanmadığım bir tane Arzum marka ütüyü sökeceğiz. İçerisinden bize yarayacak malzemeleri alacağız. Geri kalanına bakacağız. Arkadaşlar buradaki hortum büyük ihtimalle yanmaz, ısıya dayanıklı. Bunu lehim pompamızın ucuna takabiliriz. Lehim pompam pek iyi çekmiyordu. Bunu orada kullanacağım. Bunu orada değerlendireceğim. Bunu bir kenara ayıralım. Kablomuz işe yarayabilir. Buraları çıkartalım. Arkadaşlar buradaki hortum da ısıya dayanıklı. Bu hortumlar çok değerli. Isıya dayanıklı olduğu için bunları lehim pompasının ucunda kullanabiliriz. Burada ısıya dayanıklı contalarımız var yine. Isıya dayanıklı contalar. Bunları hep ayırıyorum. Burada su kaçırmasın diye yine yanmaz contamız var. Bu contamızı ayıracağım. Burada ileride değerlendirme imkanı olabilir. Yine yanmaz hortum var. Bunları da ayırıyorum. Arkadaşlar burada da bir tane termik var. Buradaki termiğin amacı ise belirli bir ısıya geldiği zaman otomatik olarak buradaki devreyi kesiyor.
Kullanabiliriz. Kahve makinelerinde bayağı arızalı oluyor bu. Tabii bir sürü farklı modeli var. Bu da farklı bir model. Bu da işimize yarayabilir. Bunu da kullanabiliriz. Yine kablolarımız yanmaz, ısıya dayanıklı kablolar. Burada 220 voltluk bir tane lambamız var. Bunu değerlendirebiliriz. 298 derecelik bir termik. Buradaki düğme takılı kalmış. Şurada göreceğiniz düğme takılı kalmış. Zaten bu arızalı. O yüzden sökmeye bile gerek duymayacağım. Arkadaşlar çıkan malzememiz bunlar. Yanmaz kablolarımız var. Şu şekilde. 220 volt bir tane lambamız var. Bunu bir yerde devrelerde kullanabiliriz. Bir tane 298 derecelik otomatik termiğimiz var. Bu bizim için önemli. Bunu kullanırız. Bunu büyük ihtimal bir yerlerde kullanabiliriz. Ama benim için en önemli olan arkadaşlar burada gördüğünüz yanmaz borular. Bunlar bana lazımdı. Bunların buradan çıktığı iyi oldu. Bunları pompanın ucuna takacağım. Elimde bayağı bir oldu. Bunlar benim işimi görecektir. Sökme işlemimizi gerçekleştirdik. Bize yarayan malzemeler bunlar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.